Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Normalde bazı videolarımda çekmeyeceğim demişimdir ama çekesim geldi çünkü FNAF filan oldu. Kazanmışım. E, az önce bak bir kere çekerken oyun beni attı. Ee, sonra kayıt gitti. İkinci kez az önce çekiyordum. Yine oyun beni attı. Şimdi bugün en sevmediğim, işte en sevdiğim, lan en nefret ettiğim o beş karaktere bakacağız ama başlayalım direkt. İlki Cordelius beşinci karakter. Bir daha atarsa bu arada çok sinirim bozulur. Çok. Savaş topunda konuşmayacağım, hesaplaşma konuşacağım. Şimdi bu karakter normalde ben de olduğumda çok güzel bir karakter. Ama karşıya geldiğinde nefret ediyorum aga bu karakterden. Nefret. Bu nasıl bir karakter ya? Çok sinir bozucu abi. Çok sinir bozucu. Bu, mesela bunu oynayanlar saklanıyor. Birisi kendine susturuyor, öldürüyor. Ne kadar güzel. Ben de yapayım aynısını o zaman. Allah Allah. Çok sinir bozucu. Aha. Tamam, gel buraya. Ya ben şu an Pam'i öldürürüm. Öldürebilecek bir kapasitem var. Tamam, aldık. Bir de menzil kısa olduğu için mi saklanıyorlar acaba desem ne alaka? Bak şunu. Kim var karşıda? Çok vurdu. Gerektiğinden çok fazla vurdu. Lan niye kızgın basın? Ana! Sus sus! Sus. Hayır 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 hayır, çık git çık git çık git. Sakla. Bir tane aksesuarım kaldı. Burada birisi var mı? Hemen aksesuar. Hemen içeri girdiğimizde ultimiz oluyorsa burada herhalde bir tane adam vardır ve yok, tamam. Ne yapıyorsun orada? Selamünaleyküm, gel buraya. Gel buraya. Hiç o o az önceki Bonnie, bu Bonnie farklı mı acaba? Neyse bakalım bakalım bu. Aa. Oy, Pro Joker. Aldım. Aldım, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Alsaydı çok sinirim bozulurdu. Sonunda ya bir kere atmadı. Ya kaçtır atıyor arkadaşlar bak. Benim yerimde oğlum empati yapın, sinirim bozuldu. İki kere atmış olabilir ama yine de sinirim bozuldu yani. Neyse, dördüncü karakterimize geçelim. Evet, sırada karakterimiz Emz. Bu arada eğitim maçında oynuyorum. Emz bende yok ve Nulls Brawl var bende aslında. Oradan da girebilirdim mi? Neyse dedim girmeyeyim. Şimdi Emz'i anlatayım. Neden Emz'den ben nefret ediyorum? Önceden e, ikinci en nefret ettiğim karakter ne, Emz'i. Çünkü aga mesela ben Frank'im ya mesela diyorum. Adam geliyor böyle Emz'e. Emz'e geliyor adam. Neyse. Emz'e geliyor adam.
Ee, benim canımı on binden resmen altı bin indiriyor. Bu arada öldük mü? Ben de geri doğacağım diye söylüyorum. Neyse bir daha eğitim alanına. Yok altın bana. Ya bu karakterin bir de ultisi çok sinir bozucu. Bir yavaşlatıyor hem canımı götürüyor hem yavaşlattığı kısımda. Yakında bir karakter. Çok güzel ya. Çok güzel. Bu da daha iyi anlatayım ben. Mesela Down'da esinlendim. Evet, ben savaş topunu oynuyorsun ya. Ben savaş topunu oynayamam, kupa kaybederim diye. Savaş topunu oynamam. Ee, mesela e, El Primo'sunuz diyelim. El Primo ile geliyorsunuz. Saldıracağınız ya adama. Lan lan nasıl oldu? Al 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 şunu. El Primo'ya saldıracaksınız ya. Adam bir ulti açıyor Emz. Bir vuruyor var ya. Çok sinir bozucu. Tamam. Bu arada sonraki şeyde e, bu, e, şey oynarım ben muhtemelen. Muhtemelen savaş topu oynarım çünkü daha eğlenceli. Allah'ım inşallah kayıt durmaz, oyundan falan atmaz. Çok güzel vurduk. Şöyle bir ulti açalım. Şuna bak. sekiz bitin şansı kalmadı bak. sekiz bitin şansı kalmadı, görüyor musun? Neyse diğer karaktere geçelim. Evet, sıradaki karakterimiz Bazlama. <laughs> Aa, bizim takımda da karşı takımda da en nefretim karakterler var, en sevdiğim. Bu arada geçiyorum. Şu var ya şu. Göreceksiniz. Oo, çok fazla mı vuruyorsun? O ne? Ne bıraktın kanka oraya sen? Evet. Ee, botlar olunca tabii kolay. Bot çünkü lan. Bazlamayı neden sevmiyorum? Ee, öldüm, öldüm. Bazlama şimdi normalde Cordelius'taki gibi. Bazlama ben de olunca çok güzel karakter ama karşıya gelince bu karakterden nefret ediyorum. Adam benim üstüme at, atlıyor, donduruyor, gidiyor. Meg abim çok güzel bir şekilde dislike'ını basıp bana vuruyor. Zaten e, ben kaybettirdim ya maç anasını satayım. Maçı kaybetmesini sağlayan karakter benim sanki anasını satayım. Selamünaleyküm. Janet. Attı.
Ne kadar güzel. Bir daha mı oynasam acaba? Çok anlatamadım bakayım. Bir daha oynayalım hadi bir daha. Sana anlatacak başka bir şey yok. Ben ikinci diğer karakter. Hatta bu da geçeyim direkt. Ee, şöyle diyeyim. Diğer karakter bende yok. Nerede o? Evet bu. Hemen şöyle eğitim alanına gidelim. Bu karakterden nefret ediyorum. Bende de olsun ama nefret ediyorum. Ultisinde lan yanlış yere geçtik bir dakika. Tamam. Yani bu hem çok vuruyor. Hiç yani seviye yükseltmedi halde de çok vuruyor. Ultisi çok gıcık. Çok gıcık. Cidden çok gıcık. Şuna bak ya. Ben, kaç vuruyor bakın. sekiz yüz. Yani <laughs> e, aslında seviye yükseltmeden az vuruyormuş ama bunu bir seviye yükseltince üç seviyede normal e, iki bin falan vuruyor. Abartıyorumdur ama. Şöyle gel buraya. Ultisini açtığımda göreceksiniz zaten ne kadar cringe bir karakter olduğunu. Bak bu. Bu da beklersin, geldiğinde de öldürsün. Ne kadar sinir bozucu değil mi? Belki başkalarına göre sinir bozucu olmayabilir ama nasıl sinir bozucu olmayabilir yani? Bu yaklaşan zehir buluttan uzak dur diyor herhalde. En başta başlayanlar için böyle hesaplaşmada başlıyor ya. O da öğretmek için diyordur. Diyordu herhalde, buraya da getirmişler. Aa! Hayır, hayır, dur, dur, dur. Siz birinizi sen merak etmeyin, bir sohbet edelim. Ee, lütfen bota karşı yenilecek miyiz cidden? Ciddi misin? Yen Aldım ki. Aldım ki. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. O canını doldurma. Nefret ederim yoksa senden. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Evet, bu da böyle bir karakterdi. Şimdi son karaktere geçelim. Evet. Evet, Edgar. Aranızda şaşıran var mı? Bence yoktur. Yani bu nasıl bir karakter? Çok sinir bozucu ya. Çok kolay oynanıyor. Hem çok kolay oynanıyor diye herkes alıyor bu karakteri. Bak bu bak burada saklanıyor ya. Adam geliyor buraya çat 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 alıyor beni. Sonra ben kaçmaya çalışıyorum bu karakterden mesela. Karakter üstüme atlıyor. Bu karakterden nasılsa kaçılamıyor. Ka kaçılmıyor bu karakterden ya.
Peki abimiz neden e, Rosa'yı direkt kendine çekti? Şimdi ben üstünde atla. Mesela şu e, barların üstüne atlarsam şansı çok kaldığını düşünmüyorum. Bak çok sinirimi bozdunuz siz ama atlarsam nasıl olacak? Ölmemem gerekiyor. Böyle kalkan basıp çok güzel yere atladım kanka. Gel buraya. Gel lan buraya. Aldım ki. Aa, ben de öldüm Allah'ım yarabbim. Şu videoyu hemen çekmek istiyorum. Ve bitirmek istiyorum. Evet. Ultim de oluyor. Çok güzel. Şimdi ben o sayıyı nasıl öldüreceğim? Çok güzel. Al bakayım şunu. Al bakayım, al bakayım. Aa. Hiper hiper sa İşte onu basmasaydı öldürmüştüm. Belki yenebiliriz. Bir de bu karakterin aksesuarları da gıcık. Yani mesela kalkan basıyor. Üstüne atlıyor. Bir de atıcıysan ooo. Ha sıçtın yani. Bu arada ben aksesuar bastım mı? Basmamışım. O yüzden öldüm muhtemelen. Gel buraya. Çık git. Ağzına sinirlenmeye başladım. Aksesuar ultim gelsin. Şunu atlayacağım. Şu aptala atlayacaktım ama. Hayır. Ya. Geberdim herhalde. Geberdik herhalde. Kaybettik. Sonra da bir golümüz yok mu? Yoktur muhtemelen. Selamun aleyküm. <laughs> Direkt beni Rosa'nın üstüne attı ya. Hocam atabilir miyiz? At Atamayız. Neyse on bir dakika olmuş zaten. Çok da uzun olmasın. Evet. Bu arada yani bir şey istiyorum şu an, size bir şey isteyeceğim. Ee, bu arada o videonun başına on beş bin dört yüz kupaydık, yine on beş bin dört yüz kupaydık. Yorumlara FNAF mı istiyorsunuz bir sonraki video hmm, yoksa Brawl Stars mı istiyorsunuz, lütfen yazar mısınız yoruma? Çünkü merkeze hangisi çekeceğim diye arada kaldım. Neyse. Ee, hepinizi seviyorum. Like atıp abone olup yoruma yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.